En iyi grubu açıklamak ve ödülünü vermek üzere yıllarını müziğe vermiş, gruplarıyla ve şarkılarıyla efsaneleşmiş büyük bir usta geliyor. Cem Karaca. Kırmızı halının üstünden yürüyünüz lütfen.
Vallahi kestirmeden harikasınız Cem abi.
<laughs> Hoş geldiniz. Çok yakışıklı gözüküyorsunuz. Çok güzel gözüküyorsunuz.
Ben de öpeyim ben.
Estağfurullah, rica ederim. Efendim, e,
Böyle buyurun, böyle buyurun.
Ortaya alalım.
evet. E, çok teşekkür ederim bir kere bir hanımefendiden e, yakışıklı e, göründüğümü duymak.
Öylesiniz.
Bizimki gibi yaşlara geldiğinde epey hoş oluyor değil mi?
Sizler de öyle düşünüyorsunuz değil mi?
Ama biz zamanında söylemiştik, merhaba gençler ve de her zaman genç kalanlar diyerekten üstüne üstlük üstünde görüldüğü gibi yeşil ve siyah, yani doğup büyüdüğüm ve e, bir mensubu olmaktan olağanüstü kıvanç duyduğum Bakırköy'ün renkleri bunlar.
Bakırköy Spor.
Tabii. E belli olmuyor mu efendim hafiften yani böyle yani?
Yok yok, hiç belli etmiyorsunuz maşallah.
<laughs> Zaten bizim özelliğimiz odur. Biz çaktırmayız, başka tarafta yelkenlerler bize gelir düzelirler efendim.
Boş vakitlerinizde ne yaptınız Cem abi?
Ee, boş vakitlerimde ben ee, beste yaptım, bir de evlendim.
Bol bol.
Evet.
Pekala.
Şimdi e, ilk ödülümüzü siz açıklayacaksınız. En iyi grup.
Evet.
E, bütün gruplar heyecanla bekliyorlar.
Evet, açıldı. Mühür, kırmızı mühür patladı.
Eyvah. Eyvah eyvah.
Ve
Ve en iyi grup Ayna.
Ayna!
doksan dokuz yılının en iyi grubu Ayna.
Onlar çok alışıklar buradan yürümeye, değil mi?
Hayır, bende de, bende de iyi alışkanlık haline geldi.
Hoş geldiniz.
Geçen yılda buradaydım.
Siz çok alışıksınız değil mi efendim buraya gelmeye?
Abi alışım. Geçen yılda e, buradaydım. E, yine bu e, son derece önemli tören, e, ben tören diyorum.
Evet.
Hatta şölen de diyebiliriz, törensel şölen yahut da. E, yine aynaya vermiştik. E, ve benim için çok kıvanç verici bir şey. Çünkü görüyoruz ki e, güzel şeyler yapıyorlar. Ben özellikle e, Fosforlu Cevriye'ye film zamanında her ne kadar rahmetli olduysa da Neriman Köksal'ı da bu vesileyle de anmış olalım. Ee, onu da e, tekrar gündeme getirdikleri için Bakın işte şimdi çıktı kuşak meselesi. Evet, şimdi çıktı kuşak meselesi. Hayırlı uğurlu olsun kardeşlerim. Yolunuz açık olsun. Allah daha nice nice ödüller nasip eder inşallah.
Evet, sizin duygularınızı almak üzere mikrofonu alıyoruz.
Ağzınıza sağlık abicim. Çok sağ olun. Teşekkür ediyoruz. Sizi buradan şöyle şu ışıklardan.
Cem Karaca'ya çok çok teşekkür ediyoruz ve alkışlarla uğurluyoruz. Çok mersi.
Efendim hoş geldiniz.
Ben şöyle bir eğilim.